Abidin Paşa Köşkü Milli Mücadele Müzesi. Abidin Paşa Köşkü, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Ankara Valisi Abidin Paşa tarafından inşa edilen, ülkemizin kurtuluş ve kuruluş mücadelesini simgeleyen önemli yapılardan biridir. Günümüzde Milli Mücadele Müzesi olarak hizmet vermektedir. Müzenin girişinden itibaren farklı noktalarda karşılaşacağınız kare kodlu bilgi panoları, müzenin erişilebilirliğini desteklemek ve sizi bilgi veren videolara yönlendirmek için yerleştirilmiştir. Müze ziyaretinize başlarken ana girişten sağa yönelerek bilet gişesine ve ardından bahçe alanındaki giriş kapısına ulaşabilirsiniz. Eski bir yapının dönüştürülmesiyle oluşan müze iki katlıdır. İç dolaşım merdivenle sağlanmaktadır. Müzede yön bulmayı kolaylaştırmak için sergi mekanları ve eserler hakkında yönlendirici bilgi levhaları yer almaktadır. İç mekana erişim konusunda girişte ve müze içerisinde bekleyen personelden destek alabilirsiniz. Milli Mücadele Müzesi'nde enstalasyonlar, dijital eserler, interaktif duvarlar ve daha pek çok deneyim noktasıyla karşılaşacaksınız. Müze ve eserler hakkında detaylı bilgi almak için girişteki kiosk alanından faydalanabilirsiniz. Müze içerisinde 3 yaş ve üzeri çocukların vakit geçirebileceği bir alan bulunmaktadır. Tuvaletler müze alanının dışında yer almaktadır. Milli Mücadele Müzesi'ni pazartesi hariç her gün 10.00 ve 16.00 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Milli Mücadele Müzesi ve diğer pek çok sosyal mekanın erişim bilgisi için www.pingoin.net adresini ziyaret ederek detaylı bilgi alabilirsiniz. Abidin Paşa Köşkü'nün sesli betimlemesi. Abidin Paşa Köşkü şu anki görünümü itibariyle iki katlı, beyaz boyalı, ahşap çatılı ve ahşap pencereli tipik Ankara evi görünümünde. Geniş ve ağaçlıklı bir bahçe içinde yer alan köşkün ön cephe girişinde iki basamaklı bir yükseklik bulunmakta. Bu yükseklik rampa ile aşılmakta. Çift kanatlı ahşap giriş kapısı köşkün tam ortasında yer almakta ve yapıyı simetrik olarak ikiye bölmekte. Kapının yarı hizasına kadar binanın dış cephesi taş duvarken binanın kalanı beyaz boyalı. Giriş katta kapının sağ ve solunda üçer, üst katta ise dörder adet ahşap çerçeveli ince uzun dikdörtgen pencereler yer almakta. Üst katta kapı hizasında tam ortada ancak bir kişinin ayakta durabileceği kadar küçük bir ahşap balkon görünmekte. Kapının tam üstünde Çankaya Belediyesi logosu ve gümüş rengi el yazısıyla Abidin Paşa Köşkü Milli Mücadele Müzesi tabelası yer almakta.